Evet, merhabalar. Dacia Duster'a güle güle deme zamanı geldi. Dacia Duster yerine artık ne geliyor? Renault Duster. Renault Duster'ın fiyatları kasko değer listesinde gözüktü. Bu da yaklaşık bir liste fiyatı anlamına geliyor. Dacia'nın fiyatlarını şöyle bir hatırladığımızda 1 milyon 177 bin lira seviyesinden başlıyor, 1.6 milyona kadar giderken burada yeni Duster Evolution 1 milyon 234 bin lira gibi bir rakamla başlıyor ki neredeyse başlangıç seviyesi eski Dacia'ya benzer. Tekno Hibrit full versiyondaysa 1 milyon 566 bin lirayı görüyoruz. Burada tabii ki hibrit devreye giriyor. Evolution donanımla beraber 4x4 hibrite baktığımızda yine 1 milyon 566 bin lirayı, burada serinin zirve noktasında 4x4 Tekno paketiyle beraber mild hibrit versiyonda 1 milyon 616 bin liralık rakamı görüyoruz. Bu da aslında mild hibrit versiyonlarda 200-300 bin lira civarında fiyatın tırmandığını ama giriş seviyesinde neredeyse 50 bin lira seviyesinde fiyatın arttığını gösteriyor bize Renault Duster tarafında. Renault Duster zaman içerisinde daha ekonomik fiyat listeleriyle karşımıza çıkacaktır. Yani yeni Renault Duster'la Dacia Duster'ın arasında belli ki pek de bir fiyat farkı olmayacak. Bu da bizler için sevindirici bir haber olarak gözüküyor. Tabii ki sabredenlere genelde lansmanda bu ürünler pahalı olur. Bunu da unutmayın. Zaman içerisinde fiyatlar rayına oturacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.